Bildiğiniz gibi Sayın Bakanımızın bu sabah açıkladığı 100 bin nüfusa düşen haftalık vaka sayılarında 21 Ocak öncesi tarihte 105 gibi bir rakama ulaşmış durumdayız. Maalesef bir önceki haftaya göre <clears throat> artış biraz düşük gibi görünse de henüz açıklanmayan geçtiğimiz hafta yani 22-28 Ocak tarihleri arasında bu rakam 280-290 arasındaki bir rakama ulaşmış durumda. Bu artışı tabii biz öngörüyorduk ama bu kadar hızlı olacağını maalesef düşünmemiştik. Çünkü Omikron'un çok daha hızlı, diğer varyantlara göre çok daha hızlı bulaştığını biliyorduk ama kapalı ortamlarda özellikle bu okulların tatil olması nedeniyle hareketliliğin artmasına bağlı olarak maalesef artış öngörümüzden de daha yüksek oldu. Biz burada tabii Omikron varyantının daha az hastaneye yatışa ve yoğun bakıma girişe neden olduğunu biliyoruz ama bu artış hızı bizi niye korkutuyor? Özellikle vaka sayılarının önceki varyantlardan çok daha fazla yüksek olması halinde oransal olarak neredeyse aynı yatış ve aynı vefat sayılarına maalesef ulaşma durumu söz konusu. Geçtiğimiz hafta dediğim gibi 280-290'lara ulaşmış durumdayız. Yani bu da günlük vakalarımızın 300-400'lere ulaştığını gösteriyor. Ve hastaneye yatışlar da önceki varyantlar kadar olmasa bile ta 20-30'lara kadar düşmüşken toplam yatan hasta sayımız il genelinde şu an maalesef yüzlere yakın bir rakamda 100'e ulaşmış durumdayız. Yine yoğun bakımda 8-9 hastaya kadar düşmüşken delta varyantından sonra şu anda maalesef 30 hasta rakamına ulaşmak üzereyiz. Bunun da maalesef yine 4 hastamız, bu hastalardan 4 hastamız da yine entübe olarak takip edilmekte.
Vatandaşlara bir uyarınız var mı?
Özellikle bu okulların tatil olduğu dönemde geçen hafta biraz daha iyiydi aslında. Çünkü kar yağdı biliyorsunuz. İnsanlar sadece çekirdek ailelerinde vakitlerini geçirdiler ama karın hemen durmasıyla insanlarımız tekrar dışarı çıktı. Çok fazla bir hareketlilik oldu. Bu haftaya da yansıyacak diye düşünüyoruz. Vatandaşlarımızdan özellikle Omikron'un sanki artık sadece bir grip vakası gibi düşünmek çok yanlış olduğunu bilmelerini istiyorum. Evet, kesinlikle önceki varyantlara göre daha az hastalık yaptığını biliyoruz ama çok hafif demiyoruz. Sadece bir miktar oran daha düşük yatışa neden oluyor. Yine burada genetik olarak yatkın insanlarımız, kronik hastalığı olan yaşlılarımız maalesef aynı şekilde etkilenebiliyor.
Biz hem bu koruyucu tedbirlere hem kapalı ortamdaki geçirdiğimiz vakte çok dikkat etmemiz gerektiğinin altını çizmek istiyoruz. Bir de hem bildiğiniz gibi birinci aşılamada hem de hatırlatma dozlarında maalesef hem Malatya hem de doğudaki birçok il istenilen düzeyde değil. Henüz hastalanmayan, henüz bu enfeksiyona yakalanmayan tüm vatandaşlarımızdan eğer hiç yaptırmamışlarsa mutlaka ilk dozlarını, eğer iki doz yaptırmışlarsa da mutlaka hatırlatma dozlarını veya en son yaptırdıkları aşıdan 3 ay geçmişse yine ikinci bir hatırlatma dozlarını mutlaka yaptırmalarını öneriyoruz.
Cıvıl cıvıl ya.